Arkadaşlar ikinci dereceden denklemle ilgili şöyle güzel bir deneme sorumuz var. Sorunun çözümüne bakalım. Öğretmen ifadesinde bu denklemin köklerden bir tanesinin k olduğu söylenmekte. Eğer denklemin köklerinden bir tanesi k ise x yerine yazdığımda denklemi sağlar. Yani k kare eksi 5k eksi 3 eşittir 0. Ben eksi 3'ü diğer tarafa aldım. Buradaki ifade kaçmış? 3. Peki Ali'nin bulduğu sonuç kaçmış? A. Ben bunu bulmak istiyorum. O zaman A dediğimiz ifade ben bunu çarparsam şöyle dağıtıyorum. Buradan ne geldi? K'nın karesi eksi 3K eksi 2K eksi 3 eksi 2 buradan artı 6. Peki topladım ben bunları. K'nın karesi eksi 5K artı 6. K kare eksi 5K'nın biz 3 olduğunu biliyoruz. O zaman 3 ile 6'yı topladım. Buradan kaç geldi? 9 geldi. Peki geçtik. Şimdi B'yi bulalım. Yani bu ifadeyi şöyle dağıtıyorum. Rabia'nın sonucu. Burada K'nın karesi eksi K eksi 4K eksi eksi 4K eksi 1 çarparsam buradan artı 4 geldi. Peki yine bunları ben toplarsam K'nın karesi eksi 5K artı 4 eşittir. Bakın şu ifade kaçtı? 3. Buradan da 4 geldi. Toplarsak 7 oldu. Bizden ne istemiş? A ile B'nin çarpımı yani 9 çarpı 7. O da bize 63'ü verecektir. Doğru cevabımız D'dir.